Bu insanlardan evet, Yüce Rabbimiz insanı işitenler ve görenlerden kılmıştır. Bu insanlardan bazıları doğmadan, bazıları doğduktan kısa bir süre sonra, kimilerini belli bir yaşa geldikten sonra, kimilerini de ölüme yakın bir zamanda bu iki vasıftan mahrum bırakmıştır. Duyma ve görme. Benim aklıma takılan mükellef olmadan, büluğa ermeden dilsiz veya sağır olanların hükmü nedir? Rabbimin terbiyesi ne güzel terbiyedir. Eyvallah, eyvallah. Amenna ve saddakna. Evet, güzel bir sual. Küçükken daha doğuştan kör ve sağır olanlar, doğduktan sonra gözü ve kulağını kaybedenler. Bunların hükmünü soruyor kardeşimiz. Bir kere bunların hükmü demek, bunları fıkha raci bir mevzu kılmaktır. Soru tasihe muhtaçtır. Kelime ve kavram açısından. Onun için hükmüne biz karar vermeyiz, hükmüne Allah karar vermiştir. Zaten bu hükmullah'tır. Ve bu özel bir hüküm değil, umumi bir hükümdür. Hikmeti nedir diye sual edersek çok hikmeti vardır. Bir, tabii fıkha konuda olmuş. Yani kardeşimiz çok da haksız değil, onu geleceğim. Hadi gel, onu önceleyim, onu önce alayım. İslam kelamcılarından birçoğu bu durumda olan özellikle çocuklar için ahirette çok özel. Zaten çocukken ölenler biliyorsunuz cennetliktirler. Dünyanın tüm çocukları cennetliktir. İlginçtir. Hristiyanlıkta tam tersidir. Vaftiz edilmemişse isterse bir yaşında ölsün cehennemliktir. Evet, bak, farka bak. Onun için doğuda, batıda, güneyde, kuzeyde gördünüz değil mi? Yavru o cennetliktir. Bizim din kardeşimizdir. İsterse adı Hans olsun. İsterse Mary Margaret olsun. Yani Berlin'de, efendim şeyde, Amsterdam'da, şurada, burada, Moskova'da karşılaşırsanız onlar bizim din kardeşimiz. Onlara bakarken şöyle, benim din kardeşim yad ellere düşmüş. Benim büyük ailemin çocukları kayboluyor. Büyük ailemin çocuklarını kaybolmaktan nasıl kurtarırım? Ben öyle bakarım. Romanya'da Bükreş'te konferansı verdim. Kulakları çınlasın. Dursun Bey aldı, Köstence'ye mi götürüyor? Evet, öyle bir şey. Tam önümüzden de bir grup Roman okul kızları geçiyor. Böyle küçük çocuklar. Efendim ama açık tarafları giyinik taraflarından daha fazla. Dur da dedim kardeşlerimiz, yani müstakbel iman kardeşlerimiz geçsinler efendim. Hocam vallahi ömrümde hiç öyle bakmamıştım.
Böyle de bakılır. Böyle de bakılır. Dolayısıyla böyle bakmak, böyle bakmak dua etmektir. Ya Rabbi koru demektir. Öyle bakmak lazım. Peki onu söyledik. Yani cennetliktirler. Yani şunu söyleyince şey yapılıyor. Aslında yani cennette cennetlik büyüklere hizmet edecekler deyince bazılarının zoruna gidiyor. Hocam garsonluk mu yapacaklar? Yok yahu, cennetteler. Cennette garson olsa kötü bir şey mi? Öbürleri yatacak mı? Yok. Yok. Fiha şugulun fâkiha. Ya siz cenneti yan gel yat yeri mi zannettiniz? Ama cennette herkes sevdiği işi yapacak, sevdiği kadar yapacak, asla yorulmayacak, istemediği zaman da yapmayacak. Mecburiyetten dolayı. Fiha şugulun fâkiha. Orada canın istediği meşguliyet vardır. Yani özel zevk olarak yapacak. Görüyorsunuz değil mi? Dolayısıyla onların da canı onu isteyecek. Yani cennete layık olmuşlara su sunmayı onların da canı onu isteyecek. Böyle anlamak lazım. Evet. Gelelim dünyada hikmeti. Efendim, öncelikle doğuştan bir topak et de olabilir. Gözü görmüyor, kulağı duymuyor, efendim zihni çalışmıyor. Yani spastik dediğimiz olabilir. Veya Down sendromlu olabilir. Veya başka şeyler olabilir. Efendim. Öncelikle birinci hikmet şudur. Eksik dünyada eksiğiyle, uzuv eksiğiyle gelen insanlar o uzvu taşıyanlar için canlı birer ayettir. Yani akıldan mahrum olarak dünyaya gelen her yavru akıl sahipleri için Allah'ın koyduğu bir ayettir. Canlı ayet. Peki şöyle düşüneceğiz. Hocam bu yavrunun suçu ne? Bu soru yamuk bir kafanın sorusudur. Bu soru yanlıştır. Yanlış soruya doğru cevap olmaz. Niye? Şöyle sormanız lazım. Bizim artımız ne? Çünkü suçu ne dediğiniz zaman Allah hak etti de vermedi demiş oluyorsunuz. Bu yavru hak etmişti. Bir çift gözü, bir çift kulağı, bir çift dudağı, bir çift eli, bir çift ayağı, bir aklı vermedi. Ben de şunu sorarım. Ne zaman hak etti?
Allah'a ne bedel ödediniz sizler? Bizler. Sadece biz verilerek imtihan olunan, o da alınarak ve o ve yakınları. Eğer zihinden, akıldan yoksunsa yakınları imtihan olunuyor demektir. Bunu söyleyeyim. Ha bu çocukların ahiretteki durumu ne olacak? Şunu söyleyeyim dostlar. Akıl da geçici bir hassadır. Cennette akıldan söz edilmez onun için. Ruhtan söz edilir. Yani ruhun yaşı olmaz. Siz bir yaşındaki çocuğa akıllı olup olmadığını bilemezsiniz. Anlatabiliyor muyum? Bir aylık çocuğun, ama bir aylık çocuğun ruhu vardır. Ruhun yaşı olmaz. Ruhun cinsiyeti olmaz. Anlatabiliyor muyum? Onun için ruhun akıl şuası engellenmiştir onda. Ahirette bu engel kaldırılacaktır. Allahu alem. En iyisini Allah bilir. Fakat dünyada verilen her bir acının ahirette bir karşılığı vardır. Buna iman ediyoruz. O zaman Cenab-ı Hak dünyada mahrumiyetten ahirette nimete dönüştürecektir. Buna inanıyoruz. Onun için böyle bir yavruyla imtihan olunan kardeşlerim bu müjdeyi unutmasınlar. Yani oraya dönecek olursak soralım. Bir şey mi ödemiş ki alamamış Allah'tan? Kim ödemiş? Hangimiz ödedik Allah'a? Hiçbir şey ödemedik. Allah kredi açtı. Her birimiz sahip olduğumuz her şeyi Allah'tan bir kredi olarak aldık. O zaman şu açık değil mi? Allah nimeti isteyene istediği kadar, istediğine istediği kadar verir. Bazılarına az verir, bazılarına çok verir. Hiç vermez demiyorum, hiç vermediği dünyaya gelmez. Var olmak Allah'ın nimetine nail olmaktır. Nail olmaktır. Dolayısıyla hiç kimse Allah'tan alacaklıymış gibi konuşmaz. Allah'a borçluyuz, bu kadar. Hocam, biri çok güzel örneklerle ifade ettiniz. Konferans salonu içinde söz konusu olmaz mı? Çünkü bu derse gelişimde sandalyelerin 3'te 2'si abilerimiz birbirlerine ayırıyorlar. Birbirlerine ayırıyorlar, bir yapmıyorlar, öyle mi?
Efendim onlar derslerini almışlardır Allah Allah. Ben söylemeyi zait addederim. Kur'an talebesi Allah'ın izniyle leb derseniz leblebi diyeceğinizi anlar. Hatta bazen le derseniz leblebi diyeceğinizi anlar. Onun için eş dediğinizde eşek diyeceğiniz değil, eşşemsu vel kameru diyeceğinizi bilirler. Evet.